Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere yeni öğrendiğim çok duygusal bir parçayı çalmak istiyorum. Bu parçanın kendisinin çok duygusal olmasının yanında e, tarihi de, yani bu parçanın hikayesi de kendisi kadar duygusal ve anlamlı. E, Afrika'da bundan binlerce yıl önce e, bir kabile sahibinin, şefinin ölen kızına bestelediği bir parçaymış bu. Günümüzde hala bu parçanın etkileri sürmekte. Şu an dinlediğiniz birçok sanatçının birçok şarkısının ezgilerinde bu çalacağım parçadan kesitler bulabilirsiniz. Ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Bu yüzden bu güzel parçayı bugün sizlere çalmak istiyorum. Elimden geldiğince, yapabildiğim kadar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi beraber başlayalım.